Elinize kına yaktınız mı gece? Fenerbahçe düşmanları elinize kına yaktınız mı? Fenerbahçe'nin arkasında yirmi beş milyon taraftarı var. Bir, Mer bir Mersin maçını seyredin, bir de Galatasaray şeyi bilmem maçını seyredin. Fenerbahçe bir spor kulübüdür. yirmi beş milyon taraftarı var Cumhuriyet'te, biliyor musunuz? Aziz Baba da bizim babamızdır. Aziz Baba için biz ölürüz, biliyor musunuz da bunu? Bilemezsiniz. Çekemiyorsunuz, kurşun sıksanız, bomba koysanız Fenerbahçe'yi yıkamazsınız. Niye biliyor musunuz? Fenerbahçe bir spor kulübüdür. Elinize kına yaktınız mı doksan artı üçte? Yakamadınız. Sizi gidi Yunanlar sizi. Daha ne söyleyeyim? Fenerbahçe ile uğraşan Allah'ından bulur. Duydunuz mu? Sizi gidi paralelciler sizi. Kurşun da sıksanız yirmi beş milyon taraftarı Cumhuriyeti yıkamazsınız. Anladınız mı? Fenerbahçe'ye düşman olmayın bir daha. Olursanız haddinizi bildiririz, o kadar.